Siz Mustafa Akyol'un analizine katılıyor musunuz? Yani AK Parti'nin bundan sonra barajı kazanması gerektiği bir.
Evet.
İkincisi bu başarısını ne şekilde bundan sonra okuyacak ve MHP meselesini de birlikte.
Evet. Şivan Hanım, şimdi ne burası ne buraya benzer yerler ne cenaze evi ne de düğün evi. 80 milyonluk bir ülkede 54 milyon vatandaş sandığa gitmiş ve iradesini ortaya koymuş. Bu yapılırken bu ülkede
Çok özür dilerim. Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yapıyor, dinleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi liderini dinliyoruz.
Islak imzalı tutanakları genel merkeze göndermeye devam ediyorlar. Sonuna kadar beklemelerini ve ondan sonra evlerine gidip uyumalarını istiyorum. Değerli basın mensupları, ortaya çıkan tablo Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorumluluğunu çok daha ileriye taşımıştır. Bunun bilincindeyiz. Biz bu ülkede güçlü bir demokrasinin, sağlıklı bir demokrasinin, iyi işleyen kuralların olmasını arzu ediyoruz.
Yazıklar. Yazık yedekler. Üşüdüm.
Dolayısıyla ortaya çıkan tablo, diğer muhalefet partileri oy kaybettiklerinden ötürü bizim sorumluluğumuz parlamentoda da, parlamento dışında da çok daha fazla artmıştır. Bir başka önemli gerçek değerli basın mensupları,